23 Nisan 2025'te, yerel saatle 12.49'da, hareketli İstanbul şehri beklenmedik bir ziyaretçi tarafından sarsıldı bir deprem. Richter ölçeğinde önemli bir 6.2 büyüklüğünde ölçülen bu sarsıntı, şehrin değişken bir sismik bölge üzerindeki tehlikeli konumunun sert bir hatırlatıcısı oldu. İstanbul'un yaklaşık 40 kilometre güneybatısında, Marmara Denizi'nde bulunan merkez üssü, şehri depremin güçlü dalgalarının doğrudan yoluna yerleştirdi. Depremin etkisi İstanbul ve komşu illerinde hissedildi. Tekirdağ, Yalova, Bursa, Balıkesir ve hatta İzmir'e kadar uzanan sarsıntılar gönderdi. Günlük hayatın koşuşturmacasına alışkın bir şehir için depremin ani sarsıntısı, ardından zeminin altlarında sallanmasıyla bir panik ve belirsizlik dalgası getirdi. Bu olay, yıkıcı ve korkutucu olsa da, İstanbul'un karşı karşıya olduğu her zaman mevcut tehdidin önemli bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Büyük bir fay hattı üzerinde tehlikeli bir şekilde bulunan bir şehir. Depremin ardından alınan dersleri ve gelecekteki sismik olaylar karşısında hazırlıklı olmanın önemini düşünmek için bize kalıyoruz. Depremin ilk anları, birçok İstanbulluyu hazırlıksız yakalayan ani ve şiddetli bir sarsıntıyla damgasını vurdu. Normalde çok sağlam ve sarsılmaz olan altlarındaki zemin, göz ardı edilmesi imkansız bir güçle titremeye başladı. Depremin enerjisi şehir boyunca dalgalanırken, binalar tehlikeli bir şekilde sallandı, pencereler takırdadı ve nesneler raflardan düştü. Depremin etkisi, binaların yoğunluğunun sarsıntıyı artırdığı şehir merkezinde en şiddetli şekilde hissedildi. İnsanlar, düşen enkazın potansiyel tehlikesinden uzakta, açık alanlarda sığınak arayarak, evlerinden, ofislerinden ve dükkanlarından dışarı çıktılar. Normalde trafikle dolu olan sokaklar, insanlar evlerinden ve işyerlerinden kaçarken, aniden bir insan kalabalığıyla doldu. Depremin etkisi, şehrin fiziksel yapılarıyla sınırlı değildi. İstanbullular üzerindeki psikolojik etki anında ve derindi. İnsanlar depremin gerçekliği ve daha fazla yıkım potansiyeliyle boğuşurken, korku ve belirsizlik şehri sardı. Deprem, şehrin doğa güçlerine karşı savunmasızlığının sert bir hatırlatıcısı oldu. İlk şok azaldıkça, depremin etkisinin gerçek boyutu ortaya çıkmaya başladı. Neyse ki, deprem herhangi bir can kaybına neden olmadı. Ancak olay şehirde yaralanmalar ve yapısal hasar şeklinde iz bıraktı. Sağlık hizmetleri, çoğu panik ve binalardan tahliye sırasında düşmelerden kaynaklanan 236'dan fazla yaralanma bildirdi. Depremin binalar üzerindeki etkisi daha önemliydi. Olayı izleyen saatlerde ve günlerde 378 yapısal hasar raporu dosyalandı.
Binaların çoğu depremin gücüne dayansa da, bazı eski yapılar ve daha yumuşak zeminli alanlarda bulunanlar daha kapsamlı hasar gördü. Bu, 12 binanın tedbir amaçlı olarak tahliye edilmesine, sakinlerinin yerinden edilmesine ve şehirdeki eski yapıların güvenliği konusunda endişelere yol açtı. En dikkat çekici yapısal kayıp, depremin etkisi altında yıkılan tarihi Fatih semtindeki terk edilmiş bir bina oldu. Zaten zayıflamış olan bu yapının çökmesi, özellikle bina yönetmeliklerinin sıkı bir şekilde uygulanmadığı alanlarda daha büyük bir yıkım potansiyelinin kasvetli bir hatırlatıcısı oldu. Depremin ardından yetkililer, binaları incelemek, hasarı değerlendirmek ve sakinlerin güvenliğini sağlamak gibi göz korkutucu bir görevle karşı karşıya kaldılar. İlk depremi izleyen saatlerde ve günlerde İstanbul, sakinleri tarafından hissedilen endişe ve belirsizliğe ek olarak bir dizi artçı sarsıntı yaşamaya devam etti. Bu artçı sarsıntılar, genellikle ana depremden daha zayıf olsalar da, sismik olayın ve daha fazla sarsıntı olasılığının sürekli bir hatırlatıcısı olarak hizmet ettiler. Richter ölçeğinde, önemli bir 5.9 büyüklüğünde ölçülen en güçlü artçı sarsıntı, ana depremden sadece birkaç saat sonra meydana geldi ve şehirde yeni bir panik dalgası gönderdi. Artçı sarsıntılar daha az güçlü olsa da çok sayıda ve kalıcıydı. 3.6 ile 4.9 arasında değişen büyüklükteki daha küçük sarsıntılar, sonraki günlerde hissedilmeye devam ederek şehri diken üstünde tuttu ve günlük yaşamı aksattı. Bu artçı sarsıntıların sıklığı ve öngörülemezliği, sakinlerin normal bir yaşam duygusuna dönmelerini zorlaştırdı. Artçı sarsıntılar ayrıca kurtarma ve iyileştirme çalışmalarını da engelledi. Çünkü acil durum müdahale ekipleri hasarı değerlendirirken ve ihtiyaç sahiplerine yardım sağlarken daha fazla sarsıntı olasılığıyla mücadele etmek zorunda kaldılar. Devam eden sismik aktivite, depremin etkisinin ilk sarsıntının çok ötesine uzandığının sert bir hatırlatıcısı oldu. Artçı sarsıntılar, sıklık ve şiddet olarak giderek azalsa da, İstanbullular için sürekli bir endişe kaynağı oldu ve onlara şehrin savunmasızlığını ve daha fazla sismik olay olasılığını hatırlattı. Kriz zamanlarında sakin ve soğukkanlı kalmak çok önemlidir. İstanbul depremi, halkının direncini ve sabrını test etti. Zemin titrerken birçok kişinin kalbi de titredi. Ancak kaosun ortasında şehirde sakin olma çağrısı yankılandı. Yetkililer ve gönüllüler yorulmadan çalışarak yardım ve güvence sağladılar. Zorluklar karşısında bile birlik ve soğukkanlılığın tüm farkı yaratabileceğinin bir hatırlatıcısıydı. Bu yüzden sakin kalmayı, birbirimizi desteklemeyi ve zorluklarla güç ve dayanışmayla yüzleşmeyi unutmayalım.
Yakın zamandaki sarsıntılar, gelecek şeylerin habercisi olabilir mi? Uzmanlar durumu yakından izliyor, verileri analiz ediyor ve bundan sonra ne olabileceğini tahmin etmeye çalışıyor. Potansiyel riskleri anlamak ve buna göre hazırlanmak için gerçekten zamana karşı bir yarış. İstanbul'un depremlerle uzun ve çalkantılı bir tarihi var. Yüzyıllar boyunca şehir, peyzajını ve mimarisini şekillendiren çok sayıda yıkıcı depremle karşı karşıya kaldı. Her olay izini bırakarak şehrin savunmasızlığını ve direncini hatırlattı. Geçmiş depremlerden değerli dersler alındı. Daha iyi güvenlik sağlamak için bina yönetmelikleri güncellendi ve yeni teknolojiler uygulandı. Yetkililer ve topluluklar, İstanbul'u gelecekteki depremler karşısında daha dirençli hale getirmek için birlikte çalışıyorlar. Etkiyi en aza indirmeyi ve hayatları korumayı amaçlayan devam eden bir çaba. Sınırda bir şehir olan İstanbul, belirsiz bir gelecekle karşı karşıya. Büyük bir deprem tehdidi, günlük yaşamın üzerine bir gölge düşürüyor. Yine de endişenin ortasında umut var. Hazırlık, yenilik ve birlik yoluyla İstanbul'un fırtınayı atlatabileceği ve her zamankinden daha güçlü bir şekilde ortaya çıkabileceği umudu.